Çünkü ben çete lideri değilim, ben bir yazarım.
Evet.
E, kitaplarım bütün dünyada etkili. Çünkü çete lideri olmam için adam öldürmem, gasp yapmam, yol kesmem, e, insanları dağa kaldırmam, bir şey yapmam gerekir.
Evet.
E, dosya bomboş, hiçbir şey yok dosyanın içerisinde. Ama buna rağmen mahkemenin kararı bu yönde oldu. Saygım var çünkü mahkemenin kararını yaratan Allah'tır.
Evet.
Ta daha ben doğmadan, hakimler daha doğmadan o karar alınmış.
Almış, evet efendim.
Evet, Hazreti Yusuf'a da haksız yere böyle bir hüküm verilmişti. Cinsellik iddiasıyla kadın. Hazreti Yusuf biliyorsunuz iftira attı.
Evet.
Hazreti Yusuf da hapsi kabul etti kadınların o baskısına karşı ondan kurtulmak için hapsi kabul etti. Çünkü onda bir hayır vardı.
Evet.
Nitekim çıktıktan sonra Mısır'a sultan oldu. Ee, Allah onun kaderini öyle güzel yazmıştı.
Evet. Çok güzel.
Evet, biz de o, bunda bir hayır vardır diyoruz. Hayır görüyoruz inşallah. E, fakat tabii ben e, vicdanlarda beraati çok önemli görüyorum. Vicdanlarda beraat